Değerli takipçilerimiz, detaylı videosu YouTube kanalımızda var. Bir 10 dakikalık video izlerseniz kanalımıza abone olun, beğenmeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar, Opel Insignia 1.4 Turbo 140 beygir devir daim bozuk, sesine bakalım arkadaşlar. Çevir bu. Evet. Bir de sökecek arkadaşlar, bakalım bir. Evet arkadaşlar, yeni videomuzda yeni devir daimimiz bu arkadaşlar. Şimdi AS'yi kullanıyoruz. Bunu takacağız, ondan sonra bak. Evet arkadaşlar, antifriz ne hale getirmiş devir daimimizi. Yenisi burada. Çevir İbrahim. Yani antifriz kullanımına daha çok dikkat edelim arkadaşlar. Termostatına bak.